Ordu'da kış mevsiminin yaşamın bir parçası olduğunu öncelikle belirtmek gerekir. Yaz ayları boyunca tabiatın içinden hiç ayrılmayan biz ordulular, kışın haşin ve fakat keyifli ortamından da ayrılmayız. Bizim için kış, yılın farklı ve keyif veren yüzüdür dersek abartmamış oluruz. Koyunlarla yine iç içedir ordulu kış ortasında. Tipi fırtına dinlemez. Beyazlara bürünen kış manzarasını doyasıya yaşamak için yaylalara bile çıkar. Yeri gelmişken söyleyelim, kar kayağı için oldukça uygun yörelerimiz vardır. Söz gelimi Turnalık, Yokuşdibi, Çambaşı, Aydoğan Tepesi, Perşembe ve Argan yaylaları ile Mesudiye'nin birçok yeri gibi. Ordu'da mısır kültürü çok yaygındır. Mısır tarımı son zamanlarda azalmış olsa da Ordulu mısırsız yaşayamaz. Olgunlaşan mısırlar biçilmeye başlanır, ya sırtta veya hayvanlarla evlere, harmanlara taşınır yahut kuruması için çıtırman haline getirilir. Bir süre sonra mısır koçanı sapından çıkarılır ve imece halinde soyma işlemine geçilir. Güneşte kurutulan mısır koçanları dövülerek tanelenir, ardından yük hayvanları ile su değirmenlerine taşınır. Değirmenlerde öğütülen mısır, elenerek ekmek yapılacak hale getirilir. Mısır aynı zamanda çorbası yapılmak üzere el değirmenlerinde ezilerek kırılır. Ordu'nun sahil kesiminde balıkçılık önemli geçim kaynağıdır. Balığın ve hamsinin çok çeşitli yemekleri yapılır. Buğulama, kızartma, çorba, sebzeli gibi. Fındığın dünyada en fazla üretildiği yer Ordu'dur. Fındık, Ordulu'nun mayasında vardır. Türkülerin, düğünlerin, kısacası yaşamın adıdır fındık. Temel geçim kaynağıdır fındık. Alacaklılar, borçlular fındığı bekler. Genç kızlar, delikanlılar evlenmek için fındık sezonunu gözlerler.
Ordu yöresinde kaval, düdük, zurna, klarnet gibi çeşitli müzik aletleri yapılır. Klarnet, saz, bağlama, davul, zurna, kemençe, kaval gibi çeşitli müzik aletleri yapan ustalarımız yöremizde müziğin nedenli yaygın olduğunun bir göstergesidir. Ayrıca her çeşit enstrümanı mükemmel şekilde çalan ustalarımız ile Türk halk ve Türk sanat müziğine kazandırdığımız ulusal çaptaki müzik değerlerimizle Ordulular olarak haklı bir onur duyuyoruz.
Altalandan belleri, belle bellemeleri. Altalandan belleri, belle bellemeleri. Bu zamana söyleme, gezdiğim de yerleri.
Kütlesin de tepeye duman geliyor.
İlimizde eğlence kültürü oldukça yaygındır. Ordulu çalışmasını da eğlenmesini de bilir. Yeri gelir yorulmak bilmez, habire çalışır. Yeri gelir doyasıya hayatın keyfini çıkarır.
Pazarı, soğuk olur suları, pek hoşuma gidiyor peştemali kızlar.
Zekası da bedeni de kıvraktır ordu insanının. Özellikle gençler keyiflerince ve tadını deyim yerindeyse öylesiye çıkarır hayatın. İşin doğrusu yöremizin insanı yaşına yakışan eğlenceyi bilir. Milli bayramlarımız ve yılbaşı kutlamaları devlet erkanı başta olmak üzere her kesimden insanın katılımıyla neredeyse keyifli bir eğlenceye dönüşür. Tanıtım filmimizi bitirirken gezi görmeyi sevenler için ilimizde Ünye'den Gülyalı'ya kadar çok modern konaklama ve yeme içme ve eğlence mekanlarımızın bulunduğunu özellikle belirtmek isteriz. Kültür ve Turizm Bakanlığımıza bağlı otel, motel, lokanta ve tatil komplekslerinden başka çok nezih, hizmette kaliteyi yakalamış modern tesislerin, mekanların mevcudiyetini ilimizi tercih edenlere özellikle hatırlatmak isteriz. Turistik tesislerimiz, güler yüzlü personeli, kaliteli hizmet sunumu, gerekli tüm birimleriyle sizleri Ordu'ya bekliyor.
Ailesiyle, dostlarıyla mavi bir rüyayı birlikte yudumlamak isteyenlere Ordu sahillerindeki yerel menüsü zengin lokantalarımızı, çağdaş donanımlı konaklama tesislerimizi ve eğlence mekanlarımızı bilhassa tavsiye ederiz. Ordu'da birçok oyun çeşidi vardır. Bunların en önemlisi ise karşılama oyunudur. Geleneklerinde, genlerinde vardır Ordulu'nun hareketlilik. Davul zurna çalmaya görsün hele bir ordu insanı, adeta kendiliğinden oynamaya başlar. Hareketi, heyecanı, enerjisi hiç ama hiç bitmez. Tıpkı Karadeniz gibi.